Arabalar gelip buraya teslim ediyorsunuz yani. Olay bu kadar basit. Zaten burada irtibat numaraları da var herkesin. Saatler de açık. Kapalı olduğu saatlerde söylüyor size yani. Yaşadın diyor. Tamam. Geldiğimiz yer burası. Şimdi buraya şöyle gezin. Burası otobüs durağı. Evet. Bina burası. Burada araba ile ilgili işlemler yapılmaktadır yani. Tren. Of. Biz nereye gidiyoruz buradan? Elma ağaçları dallarda. Yere dökülüyor, kimse yemiyor. Büyük bir yer. Şimdi otobüsten indiğiniz zaman bu şekilde geleceksiniz. Biz yürüyerek geldik. Buradan gelip otobüsten inerseniz durağı da göstereyim ben size. <coughs> Zaten buradan otobüsün indikten sonra size gösteriyor yani. Job Center, Sosyal Simit. Ama direkt sola gidiyorsunuz yani. Bu park Job Center için. Araba park yeri. Westland Kamenz. Otobüsün durduğu yere neresi? Evet, şurası. Otobüsün durduğu yerde orası. Onu da göstereyim ben. Otobüs yukarıda duruyor, solda. Zaten gelen otobüste görüyorsunuz yani. Mesela Hauptbahnhof'tan buradaki otobüsler Kamenz yedi yüz doksan bir Kamenz'e gidiyor, Bahnhof'a gidiyor. Şimdi dikkatli geçmekte fayda var. Biz otobüs durağının oradan geçmek daha mantıklı karşılıklı olarak. Otobüs durağı dediğim gibi ileride. Biz yukarıdan sağa girdik. Yürüyerek geldiğimiz için. Şu bayrak olan yer binanın olduğu yer orası. Bu tüple dalış yeri. Yukarısı da evler, sosyal fon. Almanya bayrağı asmışlar.
Bisiklet yoluna yine girmiyoruz. Bakın bisiklet yolu önemli yani. Bisiklet yoluna asla girmiyoruz yani. Şimdi kontrol ediyor. Çünkü bisikletler burada çok hızlı geçiyor. Yani sağını solunu kontrol etmeden geçersen sıkıntı. Durak burası. Hangi araba geliyormuş? yedi yüz doksan, beş yüz otuz dört, yedi yüz yetmiş iki, yedi yüz doksan bir, yedi yüz doksan bir, yedi yüz doksan, yedi yüz, evet. beş yüz otuz dört, yedi yüz yetmiş iki, yedi yüz seksen, yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz doksan, beş yüz otuz dört, yedi yüz seksen yedi, yirmi üç numara. Burada kalkış saatleri de yazıyor. Kamenz Landesamt durağına ineceksiniz yani. Bu Q R kodu kopyalayarak da bütün kalkış saatlerini görürsünüz. Veya internet sitesi var burada. Veya bu internet sitesi. Durak bu. Biz şimdi bu durakta inmeyeceğiz. O yüzden beklemiyoruz, gidiyoruz yani. Otobüs zaten geliyor. Ya. Kimseyi meşgul etmenin mantığı yok. Buradan yukarı çıkınca tekrar geliyoruz. Esas giriş kapısı burası. Ama burası kapı açık değil yani. Gördüğünüz gibi. Buradan herkes şu yukarıdan giriyor.